Herkese merhabalar. Ben paramedik Harun Özkan. Bu videoda sizlerle başarısızlık korkusu üzerinden birazcık konuşmak istiyorum. Çünkü özellikle öğrenci arkadaşlarımdan en fazla gelen sorulardan bir tanesi bu. Hocam başarısız olmaktan korkuyorum. Bu mesleki anlamda olabilir, üniversite eğitimiyle ilgili olabilir, K P S S olabilir ya da herhangi bir üniversite sınavı, dil sınavı gibi birçok noktada korkularımız mevcut. Sadece akademik anlamda düşünmemeliyiz bu korkuları. Sadece meslek ya da bir sınavı başarıp başarmamakla ilgili düşünmemeliyiz. Aslında hayatta birçok noktada insanların korkuları yok mudur? Ya da bu başarısızlık korkusu illa sadece akademik hayatla ilgili midir? Hayır. İnsanlar sosyal hayatta da korkuları vardır. Başarısızlıkla ilgili, iyi bir arkadaş olamamaktan, iyi bir evlat, iyi bir anne baba olamamaktan, iyi bir sevgili, iyi bir vatandaş olamamaktan korkmaktadır. Bunlar doğal ve normal süreçlerdir. Çünkü sevinmek gibi, gülmek gibi, ağlamak gibi fıtratımızda olan duygulardan bir tanesi de korkmaktır. Peki neden korkarız? Esasen bu noktada bence ki bu tarz klinik konular haricindeki attığım bütün videolarda hep bence ifadesini koymak isterim. Çünkü bu işin uzmanları varken benim konuşmam çok belki de doğru olmamaktadır. O yüzden de hep konunun başında bence ifadesini eklemekteyim. Bunlar benim şahsi görüşümdür. Ama mutlaka ve mutlaka işin uzmanlarını dinlemeniz daha doğru olacaktır. Peki insan neden korkar? Birazcık bundan bahsedelim. Bence insanların bir şeyden korkmasının temel iki nedeni var. Bir, belirsizlik. İki, içsel faktörler. Belirsizlik nedir? İnsan genellikle bilmediği bir şeyden korkar. Yani ben başarmak istiyorum, iyi bir meslek sahibi olmak istiyorum ama daha önce bu mesleği yapmadığım için, ilk defa bu mesleğe başlayacağım için o yüzden de karşıma çıkabilecek zorluklar ya da durumlar ya da herhangi problemlerle nasıl baş edeceğim ya da bunların ne olacağı ile ilgili belli belirsizlikler vardır. O yüzden de öğrenci arkadaşlarımızın korkması normaldir. Çünkü meslekte başarılı olup olmayacağımız bir belirsizlik içindedir. yüzde yüz başarılı olacağız diyebilir miyiz hayatta herhangi bir konuyla ilgili? Diyemeyiz. O yüzden de insanların bu noktada bence korkmaları normaldir. Bu belirsizliği ortadan kaldırmanın yolu var mı? Hayır, yok. Yani ben mesleğe yeni başlayacağım. Meslekte başarılı olup olmayacağımla ilgili belirsizliği şu an ortadan kaldırabilir miyim? Hayır, kaldıramam. Ama bu süreci rahatlatmak ya da bu belirsizliğe karşı kendimi geliştirmek anlamında yapacağım şeyler var mıdır? Tabii ki de vardır. İnsan bilmediği şeyden korkar genellikle. O zaman ben kendimi olabildiğince mesleki anlamda geliştirmeye gayret edersem bu belirsizliklere karşı direncim, direncim de doğru orantılı olaraktan artacaktır. Bu herkeste illa böyle olmak zorunda mı? Hayır, değil. Ancak ne kadar dolu ve ne kadar kaliteli olursak mesleki anlamda o mesleğe başladığımızda karşımıza çıkacak belirsizlikleri çözmedeki yeteneğimiz, bilgi düzeyimiz yüksek olacağı için tabii ki de daha kolay baş edebiliriz. Bunun yanı sıra da diğer durumda içsel mekanizmalar. Şimdi bu aslında duygusal anlamda bence insanları en fazla zorlayan durumlardan bir tanesidir. Bu da şöyle, aslında insanlar Bazen başarısız olmaktan değil de başarısız gözükmekten korkabiliyor. Maalesef ki bizler dışsal olaraktan, yani insanların ifadelerine, insanların yargılarına, insanların bize karşı bakış açılarına çok fazla önem vererek büyütülen insanlar olduğumuz için bu toplumumuzda yer edinmiş bir kanıdır. Bu yüzden aslında biz başarısız olmaktan ziyade başarısız gözükmekten korkuyoruz. Fark etmeden hayatımızı kendimiz için değil başkalarının bize olan bakış açısı üzerinden yaşadığımız için başarısız olursam ne olurdan ziyade başarısız gözükürsem ne olur, toplumsal anlamda, sosyal anlamda itibarım düşer mi korkusundan dolayı da stres yaşamaktayız. Tabii ki de insanların sosyal anlamda toplumda bir itibar sahibi olması, olmak istemesi çok doğaldır. Bu hepimizde vardır. Ama bunun getirdiği stresle başarısızlığı eşleştirip tamamen kendimizi psikolojik anlamda yıpratmamıza gerek yoktur. Eğer ki herhangi bir konuyla ilgili başarısızlık korkusu yaşıyorsanız şunu rahatlıkla söyleyebilirim, yalnız değilsiniz. Hepimiz hayatımızın bir döneminde herhangi bir konuyla ilgili başarısızlık korkusu yaşadık. Üniversiteye ilk başladığımızda, K P S S'ye çalışırken, üniversite sınavında çalışırken ya da mesleğe ilk başladığımızda ya da ilk anne baba olduğumuzda acaba ben başarısız olacak mıyım diye korkarız. Herkesin hayatında bir dönemde korktuğu bir başarısızlık korkusu olmuştur. Bu durumlarda süreci tam fark edemediğimizde ve bu süreci iyi yönetemediğimizde gerçeklik algımızda bazı hatalar olabilir ve peşinen kendimizle ilgili olumsuz bir hüküm verebiliriz. Bir başarısızlık korkum var, o zaman kesinlikle başarısız olacağım diye. Böyle düşünmemizi gerektiren bir şey yoktur. Ha, eğer ki biz korktuğumuz şeyle ilgili çalışmıyorsak, çabalamıyorsak evet başarısız olabiliriz. Ama elimizden gelen her şeyi yapıyorsak o zaman başarısız olmamız için bir neden yok ki. Bunun sonucunda yine başarısız olabiliriz. Diğer faktörler işin içine girebilir. Örneğin K P S S'de başarısız olmaktan korkuyorumdur. Ancak K P S S'ye çalışmıyorsam evet başarısız olma ihtimalim çok yüksek. K P S S'de başarısız olmaktan korkuyorumdur. Elimden geleni yapıyorumdur. Başarılı olma ihtimalim yüksek. Ama başarısız da olabilirim. Sınavım herhangi bir nedenden dolayı kötü geçebilir, kaydırma yapabilirim, soru kalıpları çözebileceğim formatta gelmeyebilir ya da o an psikolojik anlamda kötü bir dönemdeyimdir. Bunlar beni başarısız kılabilir. Ancak sadece o dönem başarısız kılabilir. Bir sonraki sene zaten ondan önceki sene çalıştım, çabaladım, üzerine katarak tekrardan çalıştım ve eninde sonunda mutlaka başarılı olacağımdır. Bu ifadeyi çok fazla kullanmaktayım. Ben başarının çalışmaya bağlı olduğunu düşünen bir insanım. Her çalışan kesinlikle başarılı olacaktır ya da başarılı olan herkes çalışmamıştır diye bir kesin bir kural yoktur tabii ki. Ama çalışan, çabalayan insanların hayatının bir döneminde öyle ya da böyle başarıyı elde edeceğine inanmaktayım. Burada ne kadar çalışacağımız tabii ki de kişiden kişiye değişmektedir. Esasen burada benim temel ifade etmeye çalıştığım şey başarısızlıkla ilgili şudur. Başarısızlık korkusu olması gereken bir şeydir. Daha doğrusu olması çok kötü bir şey değildir. Bu başarısızlık korkusunun sizi soktuğu stresi yönetip bu stresle birlikte bir eyleme geçmek zaten önemli olandır. Evet, ben K P S S'yi kazanamamaktan ya da üniversite sınavını kazanamamaktan korkuyorum. Bir başarısızlıktan korkuyorum ama bunun sonucunda bu stres beni motive edip eğer ki çalışmama, çabalamama beni iteklemiyorsa problem burada. Ya da bu korku tamamen hayatımı ele geçirip beni mental anlamda diplere çekip hareket etmemi engelliyorsa buradaki problem açığa çıkmaktadır. Yoksa stresin bir miktar olması güzeldir. Bizi alert tutar. Yani gamsız olmayı hiçbir zaman kabul eden bir insan değilimdir. Bir problem varsa bununla ilgili strese girmem ya da önümde bir hedef varsa bunu başarmak, bunu çözmekle ilgili bir strese girmem ve bunun sonucunda bir atak yapmam gayet olması gereken bir şeydir. Burada ifade etmeye çalıştığım şey bunun tamamen sizin hayatınızı ele geçirmesi. Hocam sen hiçbir konuda stres yapmıyor musun ya da başarısızlık korkusu yaşamıyor musun derseniz tabii ki de yaşıyorum ama bunu yönetmeye çalışıyorum. Bu benim için yapı anlamında olabildiğince minimal düzeyde oluyor. Herkesin yapısı tabii ki de belli değil. Daha tez canlı, daha heyecan yapan, daha panik yapan, daha strese meyilli olan arkadaşlarımız olabilir. Bu da doğaldır. Herkes illa katı gibi, çelik gibi sinirleri olmak zorunda değil. Kendimizi illa bir şeylere zorlamak ya da bir karakter formuna girmek zorunda görmemeliyiz. Hepimiz farklı farklı insanlarız. Sadece bu süreçleri yönetebilmek ve bu süreçlerin bizi teşvik etmesini sağlamak gerekir diye düşünüyorum. Mesleğe atandım, korkuyorum bir hata yaparsam diye. Bu korkunun olması gayet insani bir durum. Ama bu korkuyu meslekte kendimi geliştirmek için kullanmıyorsam o zaman burada hata var. Korkuyorum ve bu korkuyu çözmek için hiçbir şey yapmıyorum. Çalışmıyorum, çabalamıyorum, kendimi geliştirmeye çalışmıyorum. Bu problem. Üniversite sınavını kazanmaktan korkuyorum ama üniversite sınavı için çalışmıyorum. Budur problem. K P S S'de tarihten çok korkuyorum ama tarih çalışmıyorum. Budur problem olan. O yüzden arkadaşlar bir süreç, bir hedef için çabalayan herkesin korkuları olur. Herkeste bir başarısızlık korkusu olur. Herkesin stresi olur. Bu hayatımızdaki ilk başarısızlık korkusu olmayacak. Bunlar hepimizde vardır. Sadece bunu iyi yönetmek ve bunu çalışmak, çabalamak için bir marş olarak düşünmeniz lazım. Hepimiz bu yollardan geçtik arkadaşlar. Sadece bu konuyla ilgili değil. Çok fazla özellikle son dönemde genç arkadaşlarımızın moralinin bozuk olduğunu, depresif olduğunu görüyorum. Birçok konuda da haklısınız. Birçok stres faktörleri var. yirmili yaşlarınıza geldiniz ve hayatınızı kurmak için çabalıyorsunuz, emek veriyorsunuz. Kendinize karşı sorumluluklarınız var, ailenize karşı sorumluluklarınız var. Başarmak istiyorsunuz, ailenizin emeklerini boşa çıkarmak istemiyorsunuz. İyi bir meslek sahibi olmak istiyorsunuz. Sosyal, ekonomik anlamda bağımsızlık istiyorsunuz. Hepsinde haklısınız. Eğer ki şu an herhangi bir şekilde başarısızlık korkusu yaşayan herhangi bir konuda, bu okul olabilir, meslek olabilir, eğitim olabilir, duygusal konular olabilir, aile olabilir, arkadaşlık olabilir. Herhangi bir konuda başarısızlık hissi yaşayan arkadaşlarım varsa, kendini bunalmış, dipte, boğuluyormuş gibi hissediyorsanız lütfen şunu unutmayın. Hepsi geçecek. Bütün bu süreçleri atlatacaksınız. Sadece sizden istediğim bu süreç boyunca kendinize zarar verecek, geleceğinizi karartacak, ileride pişman olacak büyük hatalar yapmamaya Gayret edin. Çalışın, çabalayın. Hepimiz bu yollardan geçtik. Ağrılı ve sancılı bir süreç olduğunu biliyorum ama öyle ya da böyle başaracağınıza eminim. Bunu bir meslektaşınız, hocanız, bir abiniz, her şeyden önemlisi bu coğrafyanın içinde yaşayan sizlerden biri olaraktan ifade etmek istiyorum. Belki çok dramatize etmiş gibi gözükebilirim ama en nihayetinde ben bir yazarım. Kelimeler ve cümlelerle oynamayı severim. Bu noktada beni mazur görürsünüz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese başarılar dilerim.